Tamam.
Öyle zaten.
Hastayız sana Tahir Baba.
Romanların babası Tahir Baba, bizi mutlu ettin, teşekkür ederiz sana.
Adım Doğan, eşim Zehra. 200 seneden beri beraberiz. Yalnız bir türlü evlenmeye fırsat bulamamıştık. Çok sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz Tahir Bey bizlere bu imkanı sundu. Ona çok çok minnettarız. Yani bu mutluluğumuzu bizlere paylaşmış oldu. Kendisinden çok teşekkür ediyoruz.
Şunu rica ediyoruz tüm araçlardan, araç kullanıcılarından lütfen ağır bir şekilde, dikkatli bir şekilde, çünkü kent hareketli bugün. Lütfen.
Eller ne derse desinler, O dilleri yesinler, aman oynasın diller, diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diye.
ومن تاب وعمل صالحا أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Sizin mutluluğunuza şahit olmak bizler için şüphesiz en büyük mutluluk. İnsandan sonra aile geliyor. Aile kurumu bir milleti güçlü yapan kurumlardan bir tanesi. Onun için de bugün çok güzel bir törende bir aradayız. Sizlerin evlenmesi, güzel bir yuva kurması bizim en büyük mutluluğumuz. Allah sizleri bugün olduğu gibi hayatınızın bundan sonraki günlerinde de hep mutlu etsin inşallah. Yuvalarınız yavrularla şenlensin, bereketlensin. Vatanına, milletine, bayrağına, devletine, dinine, diyanetine, milli değerlerine saygılı, güzel evlatlar, sağlıklı, hayırlı evlatlar sizlere nasip etsin. Nermin kızımızla Evren oğlumuzun nikah akitlerini gerçekleştireceğiz. Ama az sonra da diğer kardeşlerimizin, gelin hanımların ve damat beylerin nikahlarını gerçekleştireceğiz. Ben öncelikli olarak onların bu mutlu gününde onları yalnız bırakmadığınız, onlarla birlikte olduğunuz için tüm misafirlerimize ve sizlerin sevenlerine sizler adına hem teşekkür ediyorum hem de hoş geldiniz diyorum. Nermin, hazır mıyız? Heyecan var mı? Biraz heyecanlıymış Nermin. Sizler de heyecanlısınız biliyoruz. Ama şimdi başlıyoruz. Bayan Nermin Kuruağaç. Hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın, kendi arzu ve isteğinle Bay Evren Kırlangıç'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Bay Evren Kırlangıç, hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın, kendi arzu ve isteğinle Bayan Nermin Kuruağaç'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Sonuna kadar evet.
Ben bu evete kız vermem Evren. Böyle iyi bir bağır karşıdan duysunlar karşı. Böyle bir saniye. Evet diye burası Sekapark duysun, tamam mı? Öyle şey yok. Zaten bir daha da bağıramayacaksın. Bağırabildiği kadar bağır. Bir daha soruyorum. Nermin Kuruağaç'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Vallahi. <laughs> Sevgili Nermin, sevgili Evren, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Yapılan incelemede evliliğinize bir mani olmadığı görüldü. Az önce de hem şahitlerimizin huzurunda hem de misafirlerimizin fahri şahitliğinde evlenme isteğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Beyanlarınız imza altına alındı. Şahitlerimiz şahitlik ettiler. Onların da beyanları imza altına alındı. Ben de Medeni Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun.
Beyefendiyle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ya da çiftlerimizin varsa bir yakını da eşlik edebilirler tabii.
Kendi isteğiniz ve özgür iradenizle.
Paylaşalım. Akşamda düğünümüz var. DJ Yılmaz, Ümmiye ve Popstar Erkan.
Evet.
Düşmanları yine oturdum oturdum içlerine bile. Hiçbiri olamaz benim dengim. Yok mahallede tekim. Kudurttum kudurttum düşmanları yine oturttum oturdum içlerine bile. Hiçbiri olamaz benim dengim. Yok anam yok. Güzellik gurur usta usta çok usta. Kimse geçemez bu hususta. Her haliyle olsun çok koydum, koydum, koydum. İçimde üç koydum. Kaynanamın adı.